Esasen ataerkiye dayanan eşitsiz ve adaletsiz toplumsal yapı. Bu nedenle cinsiyete dayalı karşılaşılan ayrımcılıklara ilişkin eleştirel hukuk çalışmaları kapsamında feminist yöntemle bir yandan Türk hukuk mevzuat ve uygulamasında cinsiyetçi toplum yapısının izlerinin daha derinlemesine araştırılması, diğer yandan uygulamada karşılaşılan sorunların doğru tespitiyle bu sorunların ortadan kaldırılmasına yönelik önlemlerin mevzuat ve uygulamayla yerleştirilmesi gerekiyor. İşte bugün cinsiyet bağlamında eleştirel hukuk sempozyumunun ikincisinde bir kez daha farklı disiplinlerden çok önemli sorunlara işaret eden bildirilerle hukuka birlikte eleştirel bakmayı amaçladık. Bu noktada katkı sunarak dikkatimizi birçok farklı alanda eşitsizliklere çeken değerli konuşmacılara ve tüm kıymetli dinleyicilere hoş geldiniz demek istiyorum. Sözü fazla uzatmadan son olarak belirtmek isterim ki uzun yıllardır üyesi bulunduğum ve hala müdürlüğünü sürdürdüğüm KASAUM'un bağlı bulunduğum hukuk fakültesiyle işbirliği içerisinde organize ettiği bu sempozyumun gerçekleşmesinden ve gördüğü ilgiden büyük bir gurur ve mutluluk duyuyorum. Bu vesileyle bize bu olanağı sunan üniversitemize ve hukuk fakültesine, bildiri özeti gönderen tüm araştırmacılara, hakemlik görevini üstlenerek bu özetleri titizlikle değerlendiren hocalarımıza, oturum başkan, başkanlığını üstlenen hocalarımıza, <coughs> organizasyona büyük emek veren müdür yardımcımız Yiğitcan Çankaya'ya, değerli çalışma arkadaşlarım Esma Özlem Doğan ve Gizem Küçük'e ve ayrıca KASAUM bünyesinde çalışan öğrencilerimiz Buket, Ayça ve Burak'a teşekkür ediyorum. Ee, etkinliğin gerçekleşmesi kadar organizasyon sürecinde çok büyük bir emek istediğini ondan sonra ve bu konudaki emeklerin çok kıymetli olduğunu bir kez daha belirtmek isterim. Daha eşit, özgür ve güvenli bir ortam için herkese faydalı olması temennisiyle beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, şimdi yirmi dört tarihinde bu yirmi beş Kasım Uluslararası Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Günü kapsamında bir etkinlik daha düzenlemiştik. Belki duydunuz. Ee, eşitliği perspektifinden annelik ve babalıktı bu panelin. Ee, fakat başta belirlerken biraz zorluk yaşadık. Çünkü sadece ebeveynlik demek aslında anlatmak istediğimiz şeyi anlatmak için için geçerli değil. Ee, evlilik içerisindeki eş rollerinde de benzer şekilde toplumsal cinsiyet rollerinin etkili olduğunu görüyoruz. Ee, hatta özel yaşama ait görünen evlilik veya ebeveynlik de bir sınırlı değil. Ee, kamusal alanda çalışma hayatında da bundan kaçmanın mümkün olmadığını hepimiz her gün deneyimliyoruz. Dolayısıyla bunları toplumsal normlarla açıklamak pek mümkün değilse ondan sonra gerekli düzenlemelere ve uygulamalara biraz daha yakından bakmak gerekiyor. Bu oturumda değerli konuklarımız bizi bu konuda aydınlatacaklar. Ee, ben e, programdaki sırayla öncelikle Mehtap Şahin'e söz vereceğim. Ee, kendinizi çok küçük tanıtarak başlarsanız.